Trabzon Kayabaşı Yaylası'ndan on beş Şubat tarihli görüntüleri izleyeceksiniz. Eşsiz güzellikleri olan Kayabaşı Yaylası'na ulaşım üç seçeneklidir. Akçaabat Işıklar Mahallesi'nden itibaren on altı kilometrelik asfalt yolla ulaşılabilmektedir. İkinci seçeneğiniz yaylaya Düzköy Haçka Yaylası üzerindeki orman içerisinden iki kilometrelik stabilize yolla ve üçüncü seçenekte Maçka ilçesi Şolma Yaylası ve Lişer Yaylası üzerinden orman alanı içerisinden ulaşılabilmektedir. Kayabaşı Yaylası, yayla şenlikleri, florası, doğa yürüyüşü, parkurları, jip safariye uygunluğu ile önemli bir cazibe noktasıdır.
Sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yine dağlardayız. Neredeyiz? Kayabaşı Yaylası'ndayız. Şu an tam zirvedeyiz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi hemen solumuzda Kayabaşı tesisleri var. Ve ileride gördüğünüz gibi Maçka'nın dağları ve arka tarafta Zigana'yı görüyoruz. Ee, daha ileride hava çok açık olduğu için ileriki dağlar bile gözükebiliyor buradan ama dağların ismi nedir bilmiyorum. Şu ilerideki de Kaçkar Dağları'nın devamı. Ama şuradaki dağlar ne olduğunu bilmiyorum. Gerçekten çok güzel bir hava var. Kar yağmış. Çok güzel bir görüntü var şu an dağlarda. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir hava var. Hafif bir rüzgarı var. Şu an sesimle ilgili belki sıkıntı olabilir. Rüzgardan dolayı. Arkadaşlar, burada yaklaşık yirmi beş otuz santim bir kar var. Ee, yol buraya kadar açık. Hemen aşağıya kadar açık. Oradan sonra kapalı. Ee, tabii ki kış lastiği ve aracınızda iyi olması gerekiyor. Ee, şu ileride gördüğünüz yerde Haçka Yaylası. Şurası Gazere Kıranı. Şöyle burası Gazere Kıranı. Biraz yanaştırayım isterseniz belki görüntü kötüleşebilir ama olsun. Şöyle dağları. Evet, şu an dağları görüyorsunuz. Evet, burada aç, hava açık, aşağıda kapalıydı hava. Biz de gelirken acaba yukarıda hava kapalı mıdır diye e, konuşurken buraya gelince havanın açık olduğunu gördük. Şu an görüyorsunuz ileride sis var. Yani alt kısımlar yine sisten dolayı kapalı.
Ama burada güzel bir hava var arkadaşlar. Şu an evet, buralar Zigana'nın Zigana Dağı'nın üst kısımları. Şu an görüyorsunuz buraları çok güzel. Normalde yazın bu kadar hava net olmuyor. Dolayısıyla bu kadar uzak mesafeyi göremiyoruz sisten dolayı. Ee, ama şu an hava çok temiz. Dolayısıyla görüntü mesafesi de bayağı uzak. Bu arada yayınımıza kimler gelmiş? Hızlıca okumak istiyorum. Ömer Seyis, hoş geldiniz. Ali Osman Yazıcı, Hamdi Akın, Hatice Çolak, Benan Bayraktar, Süleyman Muradoğlu, Benan Bayraktar yıldız vermiş. Ömer Balcı, Şenol Şirin, Harun Birinci, Süleyman Muradoğlu, evet, Yaşar Güner, Samet Serdar, Saadettin Öztürk, Samet Serdar, Kebire Şengül, Şenol Şirin, Tunahan Demirhan, Emine Türk Parlak, İdris Bozali, Hamdi Akın, Yaşar Temirci, Miraç Atasoy, Harun Birinci ve Sami Bıyıklı. Arkadaşlar hoş geldiniz yayınımıza ve e, yorum yazmayan diğer arkadaşlar hepinize yayınımıza katıldığı için teşekkür ediyoruz. Biz bu manzaralara geldik. Özellikle yurt dışında olan gurbetçilerimiz bu manzaradan neden mahrum kalsınlar diye düşündük ve biz de e, bu güzelliği sizlere aktarmaya çalıştık. Evet, biraz hava soğuk burada, ısırıyor rüzgar. E, ve burada çok güzel bir şey var arkadaşlar. Şanlı bayrağımız var diyecektim ama yırtılmış biraz, onu göstermeyeyim o zaman. Buraya yeni bir bayrak lazım. Evet. Mutlu Hoca, Mutlu Aktaş. Bizi duyuyorsan buraya hemen bir bayrak lazım. Buranın bayrağını yenileyelim. Ama dersen ki birisi alsın gel bana, ben sana hediye edeceğim bayrağı. Sen buraya gelip asarsın onu. Evet arkadaşlar, yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Ee, arkadaşımız Osman Başocak ve Niyazi ile beraber buradayız. Buranın güzelliklerini size aktarmaya çalıştık. Buraları en azından gelip gidenler anılarınızı hatırlamış oldunuz. Evet, Kayabaşı Yaylası'ndan size sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.